Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Cümleden Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Şimdi ben bugün şöyle güzel bir kurabiye yapacağım. Bir tane çok sevgili ablam var. Ee, onu yeni tanıdım. Yeni kanalını keşfettim. Çok güzel onun tarifleri var. Şimdi onun tarifinden, onun e, verdiği tariften şöyle bir kurabiye yapmak istiyorum. E, bu resimli tarifler e, Nermin abla. Evet, ablanın tariflerini çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Şimdi onun tarifinden bir kurabiye yapacağım. Onun için şurada beş bardak su şey koydum. Un. Bunun içine şöyle malzemeleri azar azar atacağım. Şuradan hemen iki yüz elli gram margarinim var. Güzel bir kurabiye. Ben çok beğendim. Hemen bir su bardağı dolusu sıvı yağım var. Şurada beyazlarını, sarısını ayırdım. iki adet yumurta sarım. Şöyle. Şurada bir bardak pudra şekerim var. Siz istiyorsanız normal şeker de kullanabilirsiniz. Burada e, ablacığım Nermin abla e, ceviz kullandı. Benim fındık vardı elimde. Ne istiyorsanız kullanabilirsiniz dedi. Ben de fındık kullandım. Şöyle bir su bardağı dolusu. Hemencecik böyle çabuk çabuk yapacağım. Bir paket kabartma tozum var. Bir pakette vanilyam var. Şimdi bunları ben güzelce yoğuracağım. İnşallah benim de güzel olur tarifim diye düşünüyorum. Kurabiye çok hoşuma gitti. Şöyle güzelce bir yoğurayım bakayım. Margarinim, e, tereyağı kullanabilirsiniz istiyorsanız. Margarin kullandım ben. Güzelce bunları yoğuracağım. Ondan sonra tekrardan size göstereceğim zaten. Margarinim güzelce eriyene kadar. Hoş geldin şefim.
Hoş buldum. Neler yapıyorsun?
Kurabiye yapıyorum size.
Hmm, biraz değişik galiba bu.
Evet, bu çok değişik kurabiye olacak.
Yeni keşfiniz mi?
Yeni keşfim, <laughs> evet.
Hadi bakalım.
Hadi yerseniz inşallah güzel olacak.
Merakla bekliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Evet, şefim de geldi yanıma. Güzelce böyle yoğuruyorum. Evet, hamurumu güzelce bakın. Çok güzel bir şekilde yoğurmam gerekiyor. Gerçekten böyle bile yenecek kıvamda şu anda. Ama daha çok tutması lazım birbirini. Ne kadar güzel yoğurursak tüm hamurlar da öyle zaten, değil mi?
beş bardak un aldı. Kullandım. Tüm malzemeler beş bardak una eşit geldi. Biraz yağlı bir hamur. Ama bunun şöyle bir püf noktası var. Fırınımızı önceden ısıtacağız. Kurabiyemizin yayılmaması için. Evet bakın. Çok da güzel oldu. Azıcık daha yoğurayım. Ondan sonra yumaklarını yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, ben de bu Covid'den sonra çabuk yoruluyor kollarım. Hamur yoğururken. Bugün tatlı günümüzde ofiste kurabiye var. Hemen şimdi şöyle kurabiyelerimi bir şekilde hemen şöyle tepsime, şöyle bir tepsiye alacağım. Yapıp alacağım. Şöyle. Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şöyle kurabiyelerimi bu şekilde yapacağım. Basit, güzel, kolay oldu. İnşallah tadı da güzel olur. Ben şimdi bunları şöyle yapıp yapıp şimdi sonucunu size göstereceğim. Evet.
Ne zaman çekmişsin?
Yok yok bir şey yok. Şey, evet, şimdi ufak bir mutfak kazası geçirdik. <laughs> Evet canlar, hemen şimdi şöyle bir bardak su, su bardağı dolusu şöyle kahvaltılık yediğimiz şeyler var. Kahvaltılıklar var. Gevrek. Onları hafiften böyle elimle kırdım. Burada da iki tane yumurtamın akı var. Hemen şimdi yumurtamın aklarını şöyle alıp şu şekilde hemen batıracağım. Şöyle tepsime dizeceğim.
Normal satışını yapacaksın, maliyetini mi yapacaksın? Kapıdan düşmekten iade yapmıyorsun ki.
İade mi kesiyorsun, satış mı yapıyorsun? Tamam, satış yapıyorsan o hafta girersin.
Çok küçük bir kurabiye değil. Biraz büyük büyük tuttum.
Sonra mal maliyeti yaparsın. Eğer iade yapıyorsan önce iade yapman gerekiyor.
Şimdi ben bunları böyle yumurtanın akına batırıp gevreklerime de batırıyorum.
O zaman da direkt stoktan.
Tepsime diziyorum.
yüz elli isimle mi kayıtlı?
Böyle devam edeceğim canlar.
Diğer stoklarda. Dediğim gibi yapabilirsin.
Evet, şimdi şöyle <clears throat> az kaldı. Böyle yumurtalara batırıp böyle diziyorum. Böyle mutfakta az önce bir elimden kase yere düştü. Telefonum da yere düştü hatta. Allah'tan telefonuma da bir şey olmadı. Böyle yumurtaların akına bulayıp sonra diziyorum tepsime. Şimdi ben yüz seksen derece fırınımı önceden ısıttım. Kesinlikle soğuk fırına koymayın. Bu sefer daha yayılır poğaçalar, şey kurabiyelerimiz. Evet, bu şekilde güzelce buladım gevreklerimizi. Evet canlarım. Şimdi şöyle. Şimdi fırınımı altı yüz fanlı yüz seksen dereceye ayarladım. Kurabiyelerim fırına gidiyor. Evet canlar, kurabiyelerimiz pişti. Bakın, gerçekten çok güzel oldular. Şöyle yani baktığın zaman o kadar lezzetli duruyorlar ki. Daha birazcık sıcak dağılıyorlar. Gerçekten çok güzeller. Evet. Ben gördüm, çok beğendim ve denedim. Siz de deneyin. Gerçekten güzel bir lezzet. Ben bir tane şuradan aldım, tadına baktım. Gerçekten çok güzel. Evet, yapacaksanız fikir olsun. Yiyeceklere afiyet olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımda kalın. Kanalıma destek verin. Kanalıma abone ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız, e, reklamlarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Çünkü sizlerin desteğinize ihtiyacım var. E, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. E, hoşça kalın. Hayırlı günler canlar.